Rüyada kabak toplamak ne anlama gelir? Kabak toplamak saygıdeğer insana, iyi yöneticiye, bilgili bir insana veya hekime işaret eder. Rüyada tarladan, bahçeden yahut bostandan kabak toplamak sağlıklı olmaya, geçimin iyi olmasına delalet eder. Kabak toplamak bazen de kendisinden istifade edilecek mala işaret etmektedir. Ne şekilde olursa olsun rüyada kabak toplamak hayırlıdır, iyidir, hayra yorulur. Rüyada kabak tarlası görmek ise malı çoğalacak olan kimse olarak yorumlanır. Bazen de rüyada kabak tarlası görmek zihin ve zekanın açılacağına işarettir. Kabak tarlası görmek sıkıntıların bitmesine, kederlerin yok olmasına işarettir. Rüyada beyaz kabak görmek ise dininden, nefsinden, sevgilisinden veya çocuğundan kaybettiği bir şeyi yine kendisine döneceğine işarettir. Rüyada kabak toplamak Yunus Aleyhisselam'ın kıssasına binaen hastalığından kurtulmaya işarettir. Hasta birinin rüyada kabak görmesi ise sağlığa ve afiyete işarettir. Sakız kabağı görmek ise vaktinde ve yeşil ise mal ve mülke tabir olunur. Ayrıca güzel söz işitmeye de işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.